Geziniyo Bisiklet kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Özellikle bisiklete yeni başlayan arkadaşların tur esnasında korkulu rüyasıdır bisiklet lastik patlaması. Çünkü turunuzu bir anda zevkten kabusa dönüştürebilir. Bu hafta size bisiklette lastik patlaması durumunda nasıl yama yapacağınızı öğretiyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta lastik patlaması durumunda nasıl yama yapılır bunu size göstereceğim. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bunun için şöyle markasını kapatayım. Bir adet yama kitine ihtiyacımız olacak. Bunlar turda hayatınızı kurtaracak ekipmanlar. Peki bu yama kitinin içinden neler çıkıyor? Hemen bunları da göstereyim ben size. Bir adet yama yapıştırıcı solüsyon çıkıyor. İç lastiğinizi zımparalamak için ufak bir zımpara kağıdı çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde yamalar mevcut. Bunlar hepsi birer delik için kullanılıyor ve dış lastiğinizi sökmek için genelde iki taneden oluşan bir levye takımı çıkıyor. Bunlarla birlikte bisikletinizin lastiğindeki patlağı buluyorsunuz ve yamıyorsunuz. Şimdi dilerseniz bir lastik patlatalım ve nasıl yamanacağını gösterelim. Şunu dipnot olarak söyleyeyim. Turlarda yanınızda mutlaka lastik eldivenlerden bulundurun. Özellikle zincir atması ve lastik patlaması gibi durumlarda hayatınızı kurtarabiliyor. Patlayan lastiğimizin olduğu tekeri bisikletimizin gövdesinden yani kadromuzdan ayırdıktan sonra ilk etapta levyeler yardımıyla iç lastiğimizi çıkartacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iç lastiği yerinden söktük. Şimdi burada önemli bir ayrıntı var dikkat etmemiz gereken. Bu nedir? İçine, lastiğimizin üstüne diken batmış olabilir. Biz iç lastiğimizi yama yaparız. 2 kilometre yol gitmeden tekrar lastiğimiz patlayabilir. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? İç lastiğimizi söktükten sonra dış lastiğimizin içinden elimizle ve gözümüzle kontrol etmemiz gerekiyor ki içinde herhangi bir diken var mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yakın çekimde hafifçe belli oluyor. Burada bir çivi var. Dış lastiğimde bir çivi var ve bu çivi şu an içeriden de çıkmış durumda. Ben bu çiviyi yerinden, normalde bunu bir alet yardımıyla yaparsınız ama ben şimdi size gösterirken bunu yerinden elimle söktüm. İç lastiğimize yanımızda sürekli taşımamız gereken ekipmanlardan biri olan pompayla hafifçe hava basarak patlağı tespit edeceğiz. İç lastiğimizi havayı bastıktan sonra deliği nasıl tespit ederiz arkadaşlar? Bunun için iki yöntem var. Bir, kulağımızla dinleriz. İkincisi, eğer etrafımızda su varsa hafifçe üstüne su dökeriz. Orada kabarcıklar oluşması gerekiyor. Eğer o da yoksa maalesef elimizi tükürükleyerek deliği bulmamız gerekecek.
Patlağımızın yerini tespit ettik. Yerini kaybetmemek için zımparamızla hafifçe orayı işaretliyoruz ki yerini kaybetmeyelim. Yerini işaretlediğimiz, gördüğünüz gibi yerini işaretlediğimiz patlağımızın olduğu noktayı yamamız güzelce tutması için zımparalayarak o bölgeyi biraz aşındırıyoruz. Hemen ardından arkadaşlar patlağın olduğu bölgeye solüsyonumuzu abartmadan biraz sürüyoruz. Solüsyonumuzu sürdükten sonra 5 dakika kurumaya bırakacağız. 5 dakika sonunda yamamızı yapıştıracağız. Bir adet yama alıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada önemli bir şey var. Bu püf noktalardandır. Şu şekilde öncelikle zarı ile çıkartırız. Üzerinde zarı varken deliğimizin, patlağımızın üstüne bir güzel elimizle bastırarak yamamızı tatbik ederiz, yapıştırırız. Zarı çıkartırkenki yöntem, isterseniz buradan çekebilirsiniz şu kenarlarından, ama bunu çıkartırken genelde yamayı da söktüğü için şu şekilde dışarıdan gerdirerek zarı dışarıdan yırtarsınız. Ortasında bir yırtık, şöyle görüyorsunuz. Ortasında bir yırtık oluştu ve ben bu şekilde dışarıya doğru zarımı çıkartıyorum. Yamalanmış iç lastiğimizi pompamızla hafifçe şişiriyoruz ve ondan sonrasında dış lastiğimizin içine takacağız arkadaşlar. Kesinlikle aklınızda olsun. Sonuna kadar şişirmeyin. Zira tam yamanız kurumamış olabilir. Bu yüzden atabilir. Bu yüzden mümkün mertebe, hatta mümkün mertebe değil, özellikle iç lastiği dış lastiğin içine geçirdikten sonra şişirin ki dışarıdan dış lastik basınç yaparak yamanızın daha fazla yapışmasına neden olsun. İç lastiğinizi taktıktan sonra arkadaşlar hafifçe şu şekilde oynarsanız iç lastiğinizin yerine oturması daha kolay olur ve herhangi bir arada sıkışmışsa patlamasını, tekrar kesilerek patlamasını önlemiş olursunuz. Ardından ne yapıyoruz? Pompamızla hava basmaya başlıyoruz. Geldik bir videonun sonuna da arkadaşlar. Başta da dediğim gibi bir sürprizim vardı. Bu sürprizim aranızdan bir kişiye şu lastik yama takımını, lastik patlak yama takımını hediye edeceğim. Bunun için çekiliş şartlarım çok basit. Daha önce yaptığım gibi Facebook'ta bu videoyu profiliniz açık olarak paylaşıp aşağıya yorumlara linkini kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Ve sonrasında 25 Mayıs'ta ben çekilişini yapıyorum. 26 Mayıs günü saat 12'de Geziniyo Bisiklet kanalının Facebook sayfasından kazananları açıklıyorum ve adreslerini alır almaz gönderiyorum. Yorumlar kısmına rica ediyorum isminizi ve soyadınızı da yazın. Yoksa açıkladığım zaman kim olduğunu bulmakta, ulaşmakta zorlanıyorum arkadaşlar. Önümüzdeki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta başka bir konuda tekrar görüşeceğiz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.